Normandiya.
Günaydın enişte.
Günaydın yavrum. Enişte derken? Ne oluyor lan? Bir şey mi yaptınız lan bana uyurken? Doğru söylüyorum, bir şey mi yaptınız? Bir dakika ya. Sizin burada ne işiniz var? Nasıl geldiniz siz buraya ya?
Senin gizli tünelden geldik enişte.
Serçe bacımız söyledi bize tünelin yerini.
Ama yarından itibaren tünelin iki ucuna betonu örüyoruz değil mi enişte? Bacımıza yanlış olmasın yani.
Bir dakika, bir dakika, bak çok kötü klarnet kullanırım ha. Uzak dur, uzak. Sizin bu yaptığınız düpedüz haneye tecavüz abicim. Çabuk boşaltın burayı.
Senin bu yaptığın da bacıya tecavüz enişte. Dua et, seni dövmemize babamız izin vermiyor.
Ah.
Yoksa sen çoktan bitmiştin, şu anda okey'e dönüyordun.
Giyin üstünü, çıkıyoruz enişte.
Yok, benim çıktığım var. Zaten sen benim tipim değilsin. <laughs> Komik değil mi?
Ben gülüyor muyum enişte?
Yok, gülmüyorsun. Ama ortanca olan hafif tebessüm ediyor. Aslında içinden gülüyorsun değil mi? Çok komik ya.
Yok, onda tik var. Ne zaman birinin ağzını burnunu kırmak istese, ağzı burnu böyle yamulur garibimin.
Vallahi mı?
Allah belamı versin.
O derece diyorsun yani. Tamam. O zaman ben hemen giyineyim çıkayım ya. Bekletmeyelim. Evet evet, bekletmeyelim kimseyi. O zaman şimdi ben orada giyiniyorum. Tamam, içeride giyin. Giyin. Hadi ya, görüşürüz. Kaçma gel.
Evet. Hadi bakalım damat. Bugünden itibaren bu şubenin müdürü sensin.
Müdür mü? Müdür mü?
Evet aşkım. Babamdan rica ettim, seni bu dükkanın müdürü yaptı. Müdür aşkım benim.
Vallahi mı?
E tabii. Biricik damadımı bir kasiyer parçasıyla aynı kefeye koyacak değildim ya.
Süpo, duydun mu lan? Kasiyer parçası diye senden bahsediyor.
Ulan var ya ben siz...
Şşt. Ağır ol bakayım. Ağır ol. Ne biçim konuşuyorsun sen dükkan müdürüyle? Seni var ya kapının önüne koyarım. Ya babam o kadar uğraşmış, şuraları biraz temizle ya. Boş duran Allah sevmez. Hadi çalış. Çalış. Boş durma bak, sinir yapıyor hala. Şunları da ben toparlayayım, tamam.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.